Çocuklar, kadınlar, mazlumlar ölüyor. Aslında Gazze'de insanlık ölüyor. Vahşet tüm dünyanın gözü önünde hem de canlı yayınlarla izleniyor. Alçaklar bu kez hastaneyi hedef aldı. Saatler öncesinde en güvenilir yer olarak görülüyordu. Bahçesinde çocuklar oyun oynuyordu. Öyle ya, hangi vicdan, hangi insanlık buraya bomba atacak kadar aşağılık olabilirdi? Atılan bomba hastaneye değil, insanlığa, akıllara, vicdanlara atılacaktı. 1000'e yakın Filistinli orada şehit oldu. En küçük insani belirti göstermeyen İsrail'e öfke büyüktü. Birçok İslam ülkesinde protestolar gerçekleşti. Avrupa ülkelerinde yasaklanmasına rağmen Almanya, Fransa ve İngiltere'de protestolar vardı. Türkiye gece boyunca ayaktaydı. Alçakça saldırı birçok ilde protesto edildi. Ankara, İzmir ve İstanbul'un yanında Kayseri, Gaziantep, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Malatya, Kilis, Erzurum ve daha birçok şehirde yürüyüş ve protestolar gerçekleşti. İsrail'in alçak saldırısına en büyük tepkilerden biri de Konya'dan geldi. Konya Sivil Toplum Kuruluşları Platformu öncülüğünde Zafer Meydanı'nda toplanan binlerce Konyalı Mevlana Meydanı'na yürüdü. İsrail'e öfke büyüktü. Yürüyüş boyunca sloganlar atıldı. Mevlana Meydanı doldu, taştı. Meydanda Kur'an tilaveti ve dua yapıldı.
Ümmeti Muhammed'i Allah için ve Allah'ın kutsal değerleri için canlarını feda edebilecek bilinç ve şuura eriştir ya Rabbi. Amin. Özellikle Gazze'de mücadele eden kardeşlerimize yardım et ya Rabbi.
Konya'da gerçekleşen yürüyüş ve tepkiler KONTV'den canlı yayınla ekranlara taşındı.
Buradayız. Zafer Meydanı'nda sivil toplum kuruluşlarının öncülüğünde şu anda Zafer Meydanı'nda binlerce Konyalı akın etti ve meydanları doldurdu.